bir birinci Sınıf Biyoloji Ders Kitabı sayfa yüz doksan sekiz cevapları. Anadol Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Biyoloji Anadol Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa yüz doksan sekiz bir on dört. Çizgili kasların kasılması sırasında I. A T P tüketimi hızlanır. iki. Sinir uçlarından asetilkolin salgılanır. üç. Miyoglobin miktarı artar. dört. K O iki tüketimi artar. Olaylarından hangileri gerçekleşir? A. I V iki, B. I V dört, C. I iki ve üç, D. I iki ve dört, E iki, üç ve dört. Cevap A. on beşinci Aşağıdakilerden hangisi kas çeşitleri için ortak olarak söylenemez? A. Hücreler arası maddenin bulunmaması. B. Kasılma periyodunu gevşeme periyodunun izlemesi. C. Sinirler tarafından uyarılmaları. D. Kas hücrelerinin birden fazla çekirdek bulundurması. E. Kas iplikçiklerinin protein yapıda olması. Cevap D. on altıncı Aşağıdakilerden hangisi karaciğerin ürettiği safranın sindirim sisteminde gerçekleştirdiği görevlerden biri değildir? A. Yağda çözünen vitaminlerin bağırsaktan emilimini kolaylaştırmak. B. Mideden ince bağırsağa gelen asidik karışımı nötralize etmek. C. Yağların mekanik sindirimini sağlamak. D. Tripsinojeni tripsine dönüştürmek. E. Pankreas ve ince bağırsak enzimlerinin etkinliğini artırmak. Cevap D. on yedinci Yetişkin bir insanın kemik dokusuna ait bazı yapılar aşağıda verilmiştir. Bu yapıların hangisinde kırmızı ilik bulunur? A. Kemik kanalı. B. Havers kanalı. C. Sıkı kemik. D. Süngerimsi kemik. E. Volkmann kanalı. Cevap D. on sekizinci I. Safra kesesi safra üretmek. iki. Karaciğer amonyağı üreye dönüştürmek. üç. Pankreas nükleaz enzimleri üretmek. dört. on iki parmak bağırsağı tripsinojen üretmek. V. Mide pepsinojen üretmek. Sindirim sistemi ile ilgili olarak yukarıda verilen eşleşmelerden hangileri yanlıştır? A. I V dört, B. üç ve dört, C. I. üç ve V, D. I. dört ve V, E. iki, üç ve V. Cevap A. bir birinci Sınıf Anadol Yayınları Biyoloji Ders Kitabı sayfa yüz doksan sekiz cevabı.
İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.